Galatasaray ve Fenerbahçe Rams Park'ın otoparkında karşı karşıya geldi ama ikisi de niyet ettik gol atmamaya diyerek birbirlerini üzmediler. Kardeşim, maçta anlatacak bir pozisyon olmadı ki. Günlerce yapılan bu hazırlıklar, yapılan masraflardan sonra bozulan nişan gibi boşa gitti. Bence bu maç zevk vermediği için iki kulüp taraftarların masraflarını karşılaması lazım. Şükrü abi İtalya'da Golsimen'in çenesini kırdı. Peşinden gelip hesabı kapatmak istedi. Bu sefer Golsimen'in apandisini patlatmaya çalıştı. Maçtan zevk almayan Fenerbahçe taraftarı Roma'yı da yakarım şarkısı eşliğinde meşale yakıp biz yanıyorsak Galatasaraylılar da yanıp şampiyonluk görmesin diyerek Galatasaraylı taraftarlara attılar. Yani kısacası sahada bir mücadele vardı ama iki kaleden uzaktaydı. Sahada hiç yorulmayan iki oyuncu kalecilerdi. Günlerce birbirlerine meydan okuyan hocalar ringde sohbet edip kucaklaşıp ayrıldılar. Taraftarlar da birbirlerine laf atarak günü kurtarmaya çalışacaklar.